Ve maç başlıyor. Rize Spor geliyor. Ali Sowe vurdu, gol.
Kahretmesin, daha dakika 6 ya. Gol verdim, gol.
Ediyor. Rize Spor baskılı başladı. Laçi, Laçi, Laçi vurdu, gol.
Allah kahretmesin sizi. İkini de yediniz be. Vur lan.
Fred vurdu. Kaleci elinde kaçırdı. Asensio gol.
Gol. Gol.
Oyun devam ediyor. Fenerbahçe geliyor. Vurdu. Vurdu.
Gol 2-2.
Gol.
Böyle olmayacak.
Hakem bir anda kart çıkarmaya başladı. Sarı kart elinde.
İtiraz etme. Sarı, sarı, sarı.
Sarı, sarı, sarı. Baktı.
Bir tane de kırmızı vereyim.
Bir de kırmızı kart çıktı.
Kırmızı.
Rize Spor
Devam, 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 devam. Hadi.
Asensio. Vurdu, gol. 3-2 oldu.
3-2.
Orta geliyor. Talisca kafa gol.
Gol.
Fenerbahçe geliyor. Fenerbahçe geliyor. Vurdu, yine gol.
Tamam gari yeter, 5 oldu. Tamam bitti.
Yine gol, yine gol, yine gol.